Balaban indirdi. İsmail Balaban indiriyor ve rakibini yeniyor. Böylelikle yarı finale yükselen bir diğer baş pehlivan oluyor Serdar Yıldırım'dan sonra. Bakalım orada tırpan mı yaptı? Tam ben de göremedim. O kalabalık içerisinde ayağına Sol tırpan yaptı.
Sol tırpan.
Evet, doğru tahmin ettim, gördüm daha doğrusu ve İsmail Balaban biraz önce sevgili Recep Tosun demişti ki bu uzatmaya rağmen, yani bir önceki turda puanlamaya gitmesine rağmen eğer bunu da yenerse müthiş bir motivasyon olacak demişti. Katılıyor musun Hüsnü Kaftan?
Şimdi tabii ki İsmail Balaban minder güreşini çok iyi yapan bir isim.
Evet,
o da minderden geldi. Türkiye dünya Bakın,
puanlamada önemli. Bir kez daha izliyoruz. Bakın burada Tek daldı, yakaladı.
tek dalıyor. Oradan havalandırıyor rakibini.
Ardından da Tırpanlıyor değil mi sonrasında?
Bakalım ayağını göremiyoruz.
Şurada tırpanladı, evet. Tırpanladı ve indirdi. Orada da sonrasında da adını yarı finale yazdırdı.
Tam ona tırpan demeyelim de ona çangal diyelim. Çangalı taktı.
Evet. Şimdi
Can Zeybek
devam ediyor. Artık Orhan Okulu, Ali Gürbüz, Yusuf Can Zeybek, Hüseyin Gümüşalan, sadece iki mücadele kaldı sevgili seyirciler. Yarı finale önce Serdar Yıldırım, sonra İsmail Balaban.